Çevre, gelecek nesillere teslim edeceğimiz bir emanettir. Emanete birlikte sahip çıkalım. Ekovar olarak daha iyi bir gelecek için bugünden geleceği dönüştürüyoruz. Yurt içi ve yurt dışında 20 yıla yakın deneyimimizle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan aldığımız lisanslarımız kapsamında başta sağlık, petrokimya ve sanayi sektörleri olmak üzere atık üreten tüm kuruluşlara entegre atık yönetimi ve geri kazanım hizmeti veriyoruz. Toplam 300'ün üzerinde araç ve 1000'e yakın tecrübeli personeliyle Türkiye genelinde her gün büyüyen lojistik ağ ve 8 tesisimizde sıfır atık ilkesi kapsamında tehlikeli ve tehlikesiz atıkların geri kazanım işlemlerini gerçekleştirerek ülke ekonomisine katkıda bulunuyoruz. Ar-Ge çalışmalarıyla 2017'de Türkiye'nin ilk gaz geri kazanım ve bertaraf tesisinden sonra atık lityum pil ve batarya geri kazanım tesisini de faaliyete geçirerek yine bir ilkle Türkiye'nin geri dönüşüm gücüne güç katıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanım ömrünü tamamlamış her türlü mühimmat ve aksamının imha ve geri kazanımı amacıyla kurulan Türkiye'nin tek tesisi olan MKE FEK Fesih Tesisi'nin yönetimini gerçekleştiriyoruz. Ekovar olarak sağlık kuruluşlarında entegre atık yönetimi, petrokimya ve sanayi kuruluşlarında entegre atık yönetimi, tehlikeli ve tehlikesiz metal atıkların geri kazanımı, elektrik elektronik eşyaların geri kazanımı, kimyasal atıkların bertarafı, hurda metal işleme, fabrika sahalarında ve özel alanlarda endüstriyel temizlik, kirlenmiş toprakların temizlenmesi ve izlenmesi ve tehlikeli atık ara depolama başta olmak üzere Türkiye genelindeki tesislerimizde çevre mevzuatı kapsamında hizmet veriyoruz. Endüstriyel tesislerin söküm ve yıkım faaliyetlerinde konusunda uzman ekibimizle çevre mevzuatına uygun biçimde hizmet veriyoruz. Ağır hasarlı binaların yıkımlarına ilave Türkiye'nin en büyük inşaat atık geri kazanım sahalarında aynı anda 190'dan fazla iş makinesi, 300'ün üzerinde araç ve 500 personelimizle yaraların sarılması için gerekli adımların atılmasına yardımcı oluyoruz. Akılcı bütüncül yönetimi, yıllara dayanan deneyimi, Ar-Ge projeleri, profesyonel ekip ve ekipmanlarıyla Ekovar, atık yönetimi konusunda tüm kurum ve kuruluşların çözüm ortağıdır. Çevre mevzuatı kapsamında ilgili tüm kuruluşlara ÇED süreci çevre danışmanlık hizmetleri ve tüm izin başvurularına dair çevre danışmanlık hizmeti vermekteyiz.
Her atık çöp değildir. Ayrıştırıyoruz, dönüştürüyoruz, kazandırıyoruz. Ve kuşkusuz sizinle geleceği birlikte dönüştüreceğiz.